Ya. Geliyorum, buralara da girmişsiniz.
Karşıya geç abi sen direkt ya.
Her
Direkt mi karşıya geçeyim?
ben
Aha.
tam karşıya geçiyordum ha. Neyse sen geç önüne geçmem abi.
Şimdi bakalım karşıdan bir şey çıkarabileceğiz mi?
Bizon vardı aslında. Sen bizon alsaydın ya.
Aldım aldım onu. Hangardan.
Hangardaki.
Aha, aldım. Rozhok boş ha.
Rozhok boş da Poçinki dolu.
Neyse,
Poçinki'ye gitseydik keşke ya.
neyse bu oyun bir Uzi oynamam var.
Oo. Severim.
Dur abi.
M762 var. Gelin gelin. M762 var. 120 tane de mermi attı.
Sağ ol, ona ihtiyacım yok benim.
Ben
Emin misin?
Watch out!
alırım onu.
120 tane mermi M762.
Yok yok abim, sağ ol.
Bekle.
Mehmet alsın onu, Memo.
Alırım.
Watch out!
Bu evde.
Ya da Uzi mi oynasam ya bu oyun?
M762 120 tane mermi uzatılmış şarjör var.
Tamam yeter anladık.
<laughs> Yalnız
Alın diyorum yani boşa
uzatılmışa talip olabilirim.
boşa <laughs> uzatılmış olabilir senin için. Boşa gitmesin diyorum ya abi. O kadar mermi topladım.
Öldüğüm mermisini boşaltayım. Neyse ya. Abi 5 556 isteyen varsa inanılmaz şekilde atabilirim.
Botçuklar savaşıyor.
Ben alırım ya.
5.56 ben de alırım. Şu botçuklara baksak mı ya?
Oğlum nerede lan şu
O fişek var.
M762?
Orada işte evde.
Watch out!
Şu bana 556 lazım biraz.
Tamam tamam.
Mehmet ne
Hüseyin,
Ben hayvan gibi
kadar var? Yarısını yarısı
araç var mı?
Gel. Gel.
yarısını bana yarısını şey at.
Al,
Batu abiye at.
al attım sana.
Batu abiye de at yarısını. Oo Batu abi Batu abi.
Sen bot abi. Bot bot sakin ol.
Bot bot sakin. Sukula geçelim hadi gelin ya.
Şey var mı lazer ya?
Geliyorum abi.
Lazer bulsam çok iyi oldu.
I got supplies.
AK var.
AK mermisini alırım.
Ben AK'yi aldım ya. Gelin gelin Sukula bir bakalım da dürbün durumunuz ne?
Full dolu. Sıfır.
Dur.
Sıfır. Aynı bizde de. Hadi gelin be. Şu Sukula bir bakalım.
Abi uzatılmış. Batu abi uzatılmış istiyor musun?
Uzatılmış alabilirim.
Abi benim ekran arada sırada kilitliyor ya.
Ben sana getireyim.
Ekran kilitliyor ya.
Gençler bakın adamı gördüm ha burada.
Bekle abi bekle sıkalım. Geliyor.
Nerede abi adam?
Küçük kulübe Hüseyin. Kırmızı kulübe var ya.
Watch out!
Ona girdi ama çıktı mı görmedim. Çatı var.
Evet o zaman. Girme abi, Batu abi tek başınasın.
Niye gittim lan?
Ne? Çok geniş.
Bak bak sisledi sisledi.
Marked a location.
Oo sıkıyor sıkıyor.
Adam nerede?
Watch out!
Mehmet Batu abiye yaklaş.
Adamın yerini.
Oha nasıl tutuyor lan bana o?
Sakin. Bak önümüz Mehmet.
Ne haber kardeşim?
Şş, dikkat et, bomba attım bomba attım, çekil. Bomba attım. Bomba attım, tamam.
Tamam.
Allah.
Sağlam tutuyordu ha. Lazer varsa alırım ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
6x alan var.
Var mı fazladan 4 4?
6x abi 556'nın hepsini sömürdün ha vallahi.
Atabilirim ya, sıkıntı yok.
Azıcık alabilirim abi.
Ah. Yeter mi? Atayım mı?
Al sana 6x atayım. Al 6x. Yok yok yeter eyvallah.
Oo.
Bana tutamak lazım ya.
Dikey.
Evet.
Dikey bende de yok ya. Onda bir şey yok.
Üst kattakinin lootu güzeldir. Onunla çökelim.
Bence o adam AFK'ydı ha.
Ama Hüseyin abim çöktü ama.
AFK.
AFK mıymış o?
Vallahi.
Aynen AFK kalmış.
Hmm.
Tamam.
Ulan bir tane lazer yok mu lan?
Lazer attım, orada vardı bak ha.
Önemli.
Hüseyin şurada iki tane lazer
Marked a
Ben buldum bir tane.
var.
location.
Buldum buldum. 3 seviye şey var abi, çanta var.
Watch out! I got supplies.
Var. Benim var ya.
Watch out!
3 seviye çanta var Memo.
Bende de var.
Drop'a gidebiliriz. Aracımız ne?
Watch out!
Drop var orada. Aracımız var mı?
Araç yok bende. Allah'ım.
Gitsek mi ki ya? Yakınımız aslında, baya yakın.
Marked a location.
Drop'a gidelim abi. Drop'a.
250 metre.
Drop'a gidelim. O bir şey değil.
Ağaç yok ama. Neyse yayan gidelim.
Hadi gidelim ya, sıkıntı yok.
Neredeydi?
Aa var.
İnfazsanıza.
Attım bak.
Marked a location.
Dikey yok mu kardeşim ya?
Drop'tan bir AVM'ye talibim.
Bana bir tane dürbün olsun yeter.
Ya belki şurada garajda vardır ya.
Bana dikey lazım bana dikey. 500 olmuyor.
Valla dikey bana da lazım.
Dikey bende de.
Ben dikey üçümüze de aldım tamam.
Ay adam sandım lan şunu.
Al abi. Drop'u ilk sen aç al.
Almışlar mı? Sıkıntı yok be. Açsaydın.
Al 3 seviye. AVM çek abi.
Şu oyundan en çok nefret ettiğim
Al.
Marked a location.
iş.
Toros var abi, Toros var.
Araba geldi.
Nerede?
Yardıma gelin yardıma. Arkasından sıktım bana gelmesin araba.
Durdu yalnız ha.
Nerede?
Nerede durdu?
Ha önünde.
Biri daha var. Yok mu?
Hadi be, dikey var mı?
Dürbün var mı dürbün? Lan bunlar mı dürbün yok ya.
Dürbün. Abim gel 6x atayım sana be. Dur şöyle yapalım.
Yo 6x abi sen kullan.
Yok 8 var bende.
6x sen kullan abi.
8 var bende.
Olur 6 ya.
Gel.
Ama abi o 6 olur.
Fişek var.
Abi fişek var ya. Ha 210.
Sukul alalım. Sukul tarafından ha. Oğlum. Nereden ne bu fişek?
Bu alan
Bu adamlar araç mı?
210'da.
Araç mı çağırdılar o zaman?
Evet ben. Evet abi, büyük ihtimalle araç geldi.
Hadi gidelim.
Gerçekten. Alan ortalıyor mu da?
Olsun arabalarını çekelim.
Hadi gidelim.
Arabalarını çekeriz biz de. Lan lan yanlış değil.
Binsene niye?
Yanlış değil ya.
Şey mi gideyim abi?
Fişe git fişe. Sukul çatıya çıksan kafi.
Şey gittik ya.
Marked a location.
Çatıdan bakalım.
Abi ya şey direkt bakalım ya.
O kadar. Bence de direkt basalım ya.
O zaman direkt basalım, yürüyün.
Araç maraç fark etmiyor. Araç olur.
Ya da bir tepeye çıkarız var. Şey nereden attın işte?
Nereden attılar onu ya?
Uzak abi.
210.
Çok mu uzak acaba? Poçinki'den mi?
Yok.
Ya.
Marked a location.
Jeep var sağda.
Araç durmuş. Durmuş mu?
Duruyor.
Jeep mi var?
O normal park halinde duruyor da. Nerede attı gördünüz mü? Uçak nerede?
Drop atsın be.
Oğlum atmadı mı hala ya? Uçak gitti.
Atmadım ha.
Bana abi niye sıkıyorsun?
Ya oğlum tuşlar sıkıntı ya biraz. Gidelim hadi.
Lan drop nerede?
Tamam ya gidelim. Mehmet karşıya git doğuluk tarafına.
Dal alanı sallayacağım.
Abi bu benim tek içerisi sıkıntısı var ya. Arabadan falan durmuyor, kilitleniyor arasında. Yürüme direkt alıyor gidiyor.
Oo. Bak nereye git biliyor musun? Nereye gidebilirsin? Rozhok. Tepeyi alsak mı acaba?
Buradaki evler
Tepe alançı mı? Yok.
Tepe alan dışı büyük ihtimal.
Gelen olur mu ki acaba bu taraftan ya?
Alan dışı.
Görebilir miyiz? Tepede bir dursak mı?
O dur, alana 34 saniye var. Alan iki tane aracımız da var.
Alan.
Sıkıntı yok.
Ya aracımız var. Gelen var mı acaba? Ona bakalım.
bu herif leş yok ya.
Cidden yok.
Alan geliyor. Binin gidelim.
Gidelim hadi. Aa, binemedim, bekle. Fişek basmamız yok mu peki?
Nerede fişek?
Şuradan Musa sol yap sol gelişen sol yap. Burada köprü var ya.
Watch out!
Biliyorum birader oraya gideceğim.
Yeni drop'umuz da var. Bak şu drop'u da alabiliriz.
Marked a location.
Nerede?
Şuraya basalım ya. Bas bas şuraya bas ya.
Bak. <clears throat> Fişeğe de basabiliriz. Şurada drop da var. Drop'u da alabiliriz.
Marked a location.
Drop'a gidelim abi. Drop yapmışım.
Drop da suda herhalde ya. Git bakalım bir.
Yok. Şeyde
Hiç drop herhalde.
Yasnaya yolda.
Oğlum bir aslan vardır öyle orada ya.
Sis atın, sis atın, sis atın.
Oo, çift. Nerede ya?
Benden gelmiyor.
Suda mı?
Burası evet tarafta şu an.
Kal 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 burada.
Sizden şey
Kal burada.
Lan abi.
Tamam tamam tamam.
Kim sıkıyor?
Ulan. Of oğlum baydılar lan beni.
Hadi.
Adamı göremedim ya. Sisleyin beni. Beni bitirmesinler.
<clears throat> Bak tepede adam.
Tamam drop'a gidiyor.
Marked a
Adam
Nerede?
location.
tepede.
Hayır hayır hayır, gitme Mehmet.
Şu an bana bakıyor. Şu an bana bakıyor.
Batu abi sisle.
Beni sislemeniz lazım.
Batu abi sisliyor.
Helalsin. Oğlum ya adam vardı ya, vuramadım. Suyun içinden çıktı büyük ihtimal o. Gençler. Bayıldı mı o, direkt mi bitti Memo?
Bayıldı abi.
Sıkıntı yok. Drop'u alırız. Ya çok yanlış yerde. Nasıl? Headshot vurmuş ama ya.
Dikkat et.
Tamam bitti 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 bitti.
Tamam. Çok ya şurada bir tane adam vardı. Şunu.
Yalnız telefon kastı benim ya. Batu abi telefon kastı mı?
Hayır.
Benim bir kastı. Baya baya bir kastı.
Benim kasım.
Solda fişek var.
Drop'ta ne var bana haber verseniz. Küçük bir şeyler lazım. Ne var drop'ta? Ha 3 set alırım.
M249.
M249'da oynarım.
Oyna.
3 set de alırız.
AVM var.
Alayım ben AVM'yi.
AVM'de çekerim.
Al al.
Tamam sen al.
AVM'yi ben çöktüm Memo.
Mermi atarım.
Yok.
Biraz alsan iyi olur abi.
Gel.
5 tane, 2-3 tane alsan yeterli. Çok fazla atma.
Ah ya şunu hep basıyorum ya.
I'm out.
Hadi.
Need ammo.
Şuradan çıkalım ya.
Gidelim de çok açıktayız bakın ha.
Abi 3 yok mu ya?
Arkamızda fişek var.
Watch out.
Tam arkamızda fişek var.
Marked a location.
175'te.
3 seviye 3 seviye kadar.
Şu fişek değil lan o drop.
Fişek abi bu.
Yok ya drop değil mi o?
Fişek atmışlar. Yok fişek atmışlar.
Evet çek var abi. Çek çek.
Marked a location.
Abi
Şunu demiyor musun?
Memo gel gel.
6x verebilirim.
Ne?
6x atabilirim.
Yok var ya.
Bekleyin o zaman.
Ya da at ya. Atsana.
Al burada. Dedik.
Basalım abi istersen duralım şey. Fişek çok açıktaydı ama ya.
Şu adamda 556 var mıydı Memo?
Yok yok abi. Kar 98 var.
Alsaydınız.
556 atarım ya biraz.
Bir dakika Bir bakayım şuna.
556 atayım abi.
Oo, 3x alırım ya.
Tabii. Kar 98. Neyse skobum yok.
Al abi 556 atayım Batuhan abi al.
Sıkıntı yok, aldım aldım.
Yukarıdaki şey var.
Batu abi atayım.
Abi sus abi.
Marked a location.
Çek var en yukarıda.
On my way.
Tam Sinan Batu abi soldan git alırız onları. Soldan git.
Marked a location.
O arkadan.
Sayı fazla.
Evet, yürü git alırız.
Aynen.
Araç, adam var. Ayak izi. Ses var, ses ses ses.
Lan burada burada.
Araç ne?
Hadi be.
Kaçtı.
Durdu.
Durdu durdu.
Durdu.
Aldım.
Bas.
Ne yaptın? <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı oğlum.
<laughs> Adamı havada vurdum abi.
Biraz
Ha dikey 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 dikey. Hadi iyi. İyi.
Marked an airdrop.
700-800 metreymiş.
Alan, alan dışı kaldılar ya.
Alana gidelim. Aracımız nerede?
Fişeği atanlar alan dışı kaldı ya. Bak düştüler.
Alandaki şeyi alabiliriz.
Memo kullansan
Ne
Batu abi gitsin.
aracı.
dersiniz?
Kullansan arabayı. Kit lazım mı ya? 9 tane kit varmış.
Abi kalsın alan dışında kalırsan alan dışı düşeriz.
Lan lan lan.
Bak ne yapalım biliyorsunuz mu?
İşaretli bence benim dediğim evi alalım.
Mantıklı, alanın tam ortası. Sür gidelim si.
Ama adam vardır orada illa ki. Biraz çatışalım.
Oo var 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 var, dikkat et. Sıkıyor. Kal istersen burada hatta. Tüh. Adam.
Gir gir. Duvarda.
Mehmet hızlı. Hızlı hızlı tepeye çık.
Tepeye çek tepe tepe.
Tamam kal burada. Kal burada, burası cover. O sol var.
Oha. Aman.
Bas. Sisle sisle. Sol sisle.
Görmeye çalışıyorum da bir dursanız.
Abi çık çık.
Nereden attığını bir görsem adamın.
Abi hangara çıkalım.
Neredesin ya?
Hangara. Arabaya gidelim. Arabaya gidelim, hangara çıkalım. Arabaya gidip hangara çıkalım.
Gidemezsin. Arabaya gidemezsin şu an. Bak ev 3 kişi bakıyor ya. Eve bakar mısın ya?
Çok orta kaldık ya.
Arabaya mı gidiyoruz?
Arkayı hesap edemedik arabaya. Hangara çıkacağız.
Hadi hadi hadi, bindiniz mi?
Arabaya gidebileceğiz mi? Ya oğlum sakin ol.
Bindim ben. <laughs> Bindim bindim.
Memo.
Tam geldim. Uç uç uç.
Direkt hangara uç.
Uç uç.
Ağaca çarpma. Sağdakini göremedim ya nereden attın. Tamam, burada kalabilirsin.
Oğlum nerede duruyorsun?
Amına koydum şimdi.
Şşş.
Ananı sikeyim, nasıl vuruyor?
Sağ gördüm sağdakini gördüm.
Lan. Hüseyin.
Enemies ahead!
Pardon abi. Bunu keser misin abi? Minim bir kesme yaparsın ya.
Yapma oğlum, yapamıyoruz işte ya.
Bir baygın verdim abi.
Hı. İyi.
Kusura bakmasınlar ya.
İki baygın karşı.
Bunu atmasınlar. O zaman basalım mı? Bekleyelim mi?
Bas bas. Bekle bekle be.
Ya. İki baygın var bakın karşı.
Sağ
Ya önümde durmasanız.
Drop boş boş drop alıp geleyim mi?
Tamam, temiz. Temiz 4.
Hayır ya.
Hı.
Biri öldü.
Dur.
Bakın şimdi arabaya gelin, arabaya gel. Sür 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 sür. Direkt sise, direkt sise.
Abi yok, sıkıyor ya.
Binsene, binsene Hüseyin. Abim bin be, kaldırdılar ya. Tamam bırak, daha gitme.
Kit abi yok, kalkmış zaten.
Oğlum niye bilmiyorsun?
Kit var mı fazladan?
Niye bilmiyorsun bak.
Marked a location.
Abi kit var mı kit?
Marked a location.
Kit var mı kit?
Ya sen solu istemişler. Bas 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 bas.
Basma oğlum, 4 kişi ya.
Bas. Ya sol sıkıyor ya.
Solu basacaktık biz, solu.
Sol ev var.
Siz çok yanlış yaptınız.
Sol ev. Hüseyin abi mi abi? Sol nereden sıkıyorsun ya? Alan da geliyor. Daha arkadan çıkalım mı?
Aha lan. Şey var mı abi kit ya? Kaldırıp kit verir misin? Bir kit var.
Abim istediğin kadar kit atayım sana, al 4 tane attım. Sol taraf ne oldu? Sol taraf bakın şurası.
Marked a location.
Bas.
İşte ya of.
Adamın bana sıkışını gördüm. Adam basacak büyük ihtimal.
Sis kalmadı.
Lan bitirme. Bitirme. Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Direkt sağdan sağdan alana gireceğiz. Hüseyin abi bana sağdan alana gireceğiz. Orada durma. Adam seni görüyor. Abi o nasıl bir duruş? Hı?
Lan soldan sıkıyorlar ya.
Direkt aracı bin. Direkt aracı bin.
Alana sokmayacaklar bizi oğlum ya.
Gel aracı bin. Aracı bin abi. Aracı bin. Bin bin. Tamam arabayı bana sal. Arabayı bana sal. Arabayı bana sal. Uç. Sağdan gel. Sağdan gel.
Sağdan
Sıkma sıkma sıkma.
Bir yerde dur, arabayı cover yapalım. Bir yerde dur,
Oğlum önümüz.
Marked a location.
arabayı cover.
Tepeye çek. Tepeye çek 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 çek.
Sık lan sık sık.
Baygın baygın baygın.
İyi tamam bitti.
Lan Memo lan Memo Memo tut lan tut.
Alana gir, alana gir. Ben öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Cana bak.
Can bas can can.
Mehmet bayılma.
Oğlum.
Mehmet. Hadi be, çok yanlış yerde durduk. Helal. Helal. Sol var.
Aa,
Öleceğim onları. Bunlar köpek misiniz be? Oğlum nasıl ya? Oğlum bitirme ya. Oğlum yürü git ya.
Hadi. Hüseyin gelmen lazım bana. Cover'dayım zaten. Beni görmüyorlar da.
Sis var mı abi?
Sisim yok. Bana gelsen atla zıpla.
Bak koş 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 koş.
Bir şey olmaz. Gel beni al. Gelemez zaten.
Al soldan, al soldan gösteriyorsun.
Sıkıntı etme. Sisim kalmadı. Alan dışıyız. Bu çok kötü oldu.
Alan dışısınız. Abi sağdan gösterme.
Hüseyin ayrıl.
Gösterme sen abi. Sen abi gösterme. Göstermeyin şu an.
Gösterme ne abi?
Tamam aldım birini.
Birini almaya çalış. Bas. Direkt basın. Direkt basın bence.
Abim sayı fazla ya.
Oo, oha.
Of gelmiş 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 hadi ya.
Ağaç var. Tamam. Onların yeri güzel.
Ha bunlar da ayrı takım.